Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi böyle sular kaplarımızda dolu bir şekilde bize Türkan'la beraber annelerimiz soru soracaklar. Şimdi bakalım. Şimdi biz bilmiyoruz. <laughs> Annem gel yapacak. Evet Filiz teyze, sendeyiz.
En çok kim konuşur?
Ben şöyle
En uykucu kim? En çok kim yemek yer?
Seçil.
<laughs> En çok kim su içer? En çok kim giyinmeyi sever?
Harika.
En çok kitap okumayı kim sever?
Gözümü açamadım ha.
En şakacı kimdir? Anne.
Bizden olmuyor. Ben Nüket teyze.
En çok kim gezer?
Ne gezmesi, evin içindeyim.
Okulu en çok kim sever? Hayvanları en çok kim sever?
Ayşe kadar sever.
Nefes alamıyorum.
Burnuma çok Bitti.
Bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay.